Mobile Legends'a hoş geldiniz. Saldır! Anlaşıldı.
Sadakat kelimelerle kanıtlanamaz.
Merhabalar.
Savaşın sıcağında gösterilir.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Asla geri adım atmayacağım. Cesaret korku hissetmemek değil, korkuya meydan oku.
Nereden çıktın lan sen? Çıkmadım abi, iniyor.
İlk kan.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.
Hiçbir savaş kaybedilmiş sayılmaz.
Nedir bu ya? Bu nedir yani?
Düşman katledildi. Teşekkürler.
Felaketin
Ne oluyor lan?
hükmün bitti.
Takımın kaplumbağayı katletti.
En iyi savunma iyi bir hücumdur.
Merhabalar.
Düşman katledildi.
Karşımda kimse duramaz.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede.
Yanlara dikkat.
Yeter lan yeter! Yeter! on beş kişiye saldırdım.
Ama yine de iyi ilerledim.
Bağladı.
Ya hak.
Saldır. Tamam.
Karşımda kimse duramaz. İdmana çıkmalısın.
Toplan.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya.
Bir düşmanı katledildi. Kule yıktı.
Daha zorlu geçer sanıyordum.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. İki de iki.
Daha çok idmana çıkmalısın.
Saldır.
Karşımda kimse duramaz.
Nasıl taktiği buradayım?
Geri çekil.
Sahnede.
Geri çekil. Yanlara dikkat.
Aynen aynen.
Daha zorlu geçer sanıyordum.
Buraya kadar.
Kedya'yı korum.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
Bir düşmanı katlettin.
Benim mızrağım senin felaketin.
Senin gibi acayip bir hıyar dünyada görmedim vallahi.
Ha!
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Mühim olan tüm zorluklara göğüs gerip savaşmaya devam etmektir.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel.
Hükmün bitti.
Düşman katledildi.
Namına
Delidir, yakalayın. Deli. <laughs>
bu geçer sanıyordum.
Ne oluyor lan? He?
Ders çıkardığın müddetçe.
Katil.
Anasını satayım, bir oyun oynayacağız ya.
Arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Sakin ol oğlum. İndirin lan silahları.
Asla geri adım atmayacağım.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
İdmana çıkmalısın. Bana öfkesiyle.
Merhabalar.
Kana susamış.
Tüm yapabildiğin bu muydu?
Durdurulamıyor.
En iyi savunma iyi bir hücumdur. Cesaret korku hissetmemek değil.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratal lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu.
Kızım yakala onu, yakala onu.
Ya hak.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Ulan geri zekalı, nereye atıyorsun?
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Çıkmalısın.
Saldır.
Ha, aynen aynen.
Buraya kadar.
Savaşın sıcağında gösteririm.
Vahşi. İyi oyundu. Rakip katledildi.
<laughs> Çok şükür. Allah'ım bismillah.
Zafer.